Merhaba herkese. Bugün sizlere Instagram'da on bin takipçiyi nasıl saniyeler içerisinde hesabınıza gönderebilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle i g t r nokta net adresine giriş yapıyoruz ve buraya kaydoluyoruz. Kaydolduktan hemen sonra giriş yapıyoruz. Takipçi yükleyebilmemiz için öncelikle hesabımıza bakiye yüklememiz gerekmektedir. Sitede yer alan bakiye ekle kısmına tıklıyoruz. Açılan ekranda ister banka kartıyla, ister havale E F T yöntemiyle, isterseniz de kripto ile bakiye yüklüyorsunuz. Yükleyeceğimiz tutarı da seçtikten sonra karşımıza çıkan ekranda kart bilgilerini girmemiz gerekiyor. Buradan güvenli bir şekilde para yükledikten sonra hesabımıza bakiye yansıyacak. Ve bakiyenizin hesabınıza tanımlanmasını bekliyorsunuz. Sitede yer alan yeni sipariş kısmına tıklayıp sipariş vermemiz gerekiyor. Hemen buraya gelip onlarca sosyal medya servisinin arasından Instagram takipçisini seçiyoruz. Seçtikten hemen sonra hesabımıza ait linki buraya girip göndereceğimiz miktarı seçiyoruz. Ben gösterme amacıyla on bin takipçi göndereceğim. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra sipariş ver kısmına tıklıyoruz ve siparişlerimiz I G T R kalitesiyle çok hızlı bir şekilde hesabımıza tanımlanacak. Hemen hesabımıza giriyoruz ve gördüğünüz üzere takipçimiz on bin arttı. Siz de bu hizmetten yararlanmak için hemen i g t r nokta net'e kaydolun.